Merhabalar. Netsis ürününde dokuz sıfır yirmi dört versiyonu ile beraber bir önceki versiyonda desteklenen etiketleme sihirbazının daha etkin kullanımı açısından etiketleme yönetimi ekranı desteklenmiştir. Bu ekran üzerinden verilen etiketlerin toplu bir şekilde listelenmesi, raporlanması sağlanmakta ve bu etiketler üzerinde e, topluca değişiklikler, yeni etiket ekleme veya etiketleri silme gibi işlemlerin yapılması e, sağlanmaktadır. E, etiketleme sihirbazı bildiğiniz gibi e, ekranlara e, etiket e, vermemizi sağlayabiliyor ya da belge bazında etiket vermemizi sağlayabiliyor ve bu etiketleri, e, verdiğimiz bu etiketleri e, genel arama bölümünde, e, genel olarak rehberlerde etiket e, kısıtı vermek suretiyle ve yine raporlardaki kısıt sekmesinde e, etiket e, kısıtı vermek suretiyle kullanabiliyorduk. E, örneğin stok hareketleri dökümünde e, kısıtlar sekmesinde e, şu şekilde etiket için e, kısıt verilebilir hale e, gelmişti. E, yine e, rehberlerde, örneğin stok kodu rehberinde e, en alt bölümde, rehberin en altında etiket ile ilgili e, kısıt verebilmek mümkün hale gelmişti. Bu etiketlerin toplu bir şekilde yönetilmesi için etiket yönetimi e, ekranının tasarımı yapıldı. Etiket yönetimi ekranına e, genel e, yardımcı programlar, e, işlemler menüsünün altında e, etiket yönetimi e, yoluyla ulaşabilirsiniz. Ekranı açtığımızda daha önceden verilen e, etiketlerin listesi dökülmekte önümüze. Burada etiket tipi ekran veya belge olabilir. Yani ekrana bir etiket verilmiş olabilir. Örneğin stok kartı kayıtları ekranına e, malzeme tanım şeklinde bir etiket verilmiş. Ya da belgeye e, bir etiket verilmiş olabilir. Belge ve özelinde verilen etiketlerde burada etiket tipinde belge şeklinde e, ifade edilmektedir. Örneğin stok kartı kayıtları ekranında mamul iki e, belgesi için e, test on şeklinde bir e, etiket tanımlanmış daha öncesinde. E, yukarıda gördüğünüz gibi tümünü seç, tümünü kaldır gibi seçenekler bulunmakta. E, herhangi bir e, seçime e, yeni bir etiket eklemek için etiket ekle butonu kullanılabilir. E, yine herhangi bir seçtiğimiz e, veriye, herhangi bir seçtiğimiz etiketi silmek için etiket sil butonu kullanılabilir. Ya da etiketi değiştir butonuyla e, seçili etiketi değiştirebilir. E, veya e, seçili kaydın tüm etiketlerini silip yerine yeni bir etiket e, verebiliriz. E, örneğin burada bu test on etiketini silmek istiyorum mamul ikiden. Bunu e, seçtikten sonra etiket sil diyerek e, test on e, etiketini o mamul ikiden silmiş oldum. Öte yandan e, şurada mamul ikiye yeni bir etiket ekmek, eklemek istediğimi düşünürsem e, Mesela kalite, kalite diye bir etiket ekleyelim bu, bu şeye, e, mamul ikiye. Bu şekilde yeni bir etiket ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi en alta geldi kalite şeklinde verdiğim etiket. E, ya da e, örneğin e, mamul ikinin bütün etiketlerini tek bir yeni etiketle değiştirmek istiyorum. Buradan mamul ikiye ait herhangi bir e, kaydı seçtim. Etiket değiştir bölümünden tüm etiketlerini değiştir diyerek mamul ikinin bütün etiketlerini silip yerine yeni bir etiket e, ekleyebilirim. Diyelim ki test on beş diyelim mesela. Arkada gördüğünüz gibi mamul ikinin aslında üç tane etiketi var. Düşük kalite, kalite on üç ve kalite diye üç farklı etiketi var. Bütün bu etiketler silinip yerine test on beş etiketi eklenecektir. Tamam dediğimizde mamul ikinin tüm etiketlerini değiştirmiş olduk. Ya da sadece seçili olan bir etiketi yenisiyle değiştirmek isteyebiliriz. E, bu durumda da örneğin mamul birin düşük kalite etiketini sadece bu etiketi seçili etiketi değiştir diyerek başka bir etiketle değiştirmem mümkün. Düşük kalite on beş olsun bu da mesela. E, mamul birin e, diğer etiketleri kalacak. Sadece seçili olan e, düşük kalite etiketi de bir değişiklik yapılacaktır bu halde. Gördüğünüz gibi düşük kalite on beş oldu. Bu şekilde e, etiketleri toplu bir şekilde raporlayıp yönetebilmek etiket yönetimi ekranı üzerinden mümkün hale gelmiştir. Teşekkürler.